Ben e, ustayım, ben röportajcı değilim, şeyci değilim de. Şimdi bir ortamımız var, yüz binlerce insana ulaşıyoruz. Sizin gibi değerli büyüklerimizi haberimiz yoktu sizlerden, yoktu. E, şimdi benim haberim olurken şimdi değerli mühendislerimiz, ustalarımızın da araya katmaya çalışıyoruz. Mesela değerli mühendislerimiz sayfa grubumuzdan geldiler. Abi bizi gezdir.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Anlatabiliyor muyum? Ustalarımız Antalyalardan, Rizelerden burada buluşuyoruz.
Yani güzel bir hizmet sunuyorsunuz.
Ha?
Çok güzel. Beğeniyoruz. Yani destekçisiyiz inşallah.
Sizi bir tanıyalım ilk önce. G L P'yi tanıyalım bir kısaca.
Ee, ismi Ahmet Dedeoğlu. Konya Seydişehir doğumluyum. on yaşında Almanya'ya gittim. Almanya'da yirmi sekiz yılım geçti. Makine kalıp mühendisliğini bitirdim.
Ha, mühendis misiniz?
Ee, mikroelektronikte doktora yaptım. Atom fizikte de ön lisansım var.
Abi kendinize iyi bakın, saygılar. <laughs> Abi bizi...
Ondan sonra e, Almanya'da e, iki bin doksan beşten iki bin beşe kadar ticaret yaptım. E, iki bin beşte de dedim ki ya vatan millet Sakarya, Türkiye'ye gidelim bir şeyler yapalım. iki bin beş yılında bu şirketi kurduk. Ondan beri de buradayız. Günden güne ilerliyoruz. Kaliteyi e, uygun fiyata kaliteyi üretmeye çalışıyoruz. Allah'a çok şükür bine yakın müşteri portföyümüz var. Toplanacağımız. E, Türkiye genelde hizmet veriyoruz. kırka yakında ülkede ihracat yapıyoruz. Türkiye'mize döviz kazandırıyoruz. Dolar kazandırıyoruz. Ee, inşallah daha iyi olur.
İnşallah.
Yani memleketimize katkı verdiğimizde tabii bizi de mutlu ediyor. Ee, iş yapınca bizim de hoşumuza gidiyor. İştahımız, zevkimiz geliyor. Ee, koşturuyoruz. Yenilikler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi Facebook Mekanik Tesisatçılar Dünyası olarak mühendis ve binlerce mühendis ve ustamız bizi şu anda seyrediyor. Onlara demek istediğiniz, yani sizlerin ürünlerini alan, kullanan, projelerine yazdıran binlerce mi taahhüt firmaları, ta, e, vatandaşlar da aramızda, halktan insanlar da, müteahhitler aramızda, genç bayan mühendis teknikerler, teknik okul hocaları aramızda. Yani özellikle teknik okullar firmalardan destek istiyorlar. Ee, öğrencilerini eğitebilmek için numuneler istiyorlar, kesitler istiyorlar. Bu konularda da sizlerden yardım isteyeceğiz.
Muhakkak.
Yani sizin gibi değerlerden bizlerin haberi yoktu.
Bizim amacımız e, Türkiye'de gençliğimize bir şeyler vermek.
Biz bir Avrupalı'dan bir Alman'dan geri kalacak bir millet değiliz. Biz daha kralını üretiriz. Yaptığımızı da en iyisini yaparız. Yeter ki insanlarımız istesin, gençlerimiz öğrensin yani. Bu e, büyük bir piyasa, inşaat piyasası. Biz niye söz sahibi olmalıyız ülke olarak, marka olarak? E, gençliğimize tabii destek vereceğiz. Yetiştirmemiz lazım, eğitmemiz lazım. E, bu da tabii ki bizim de görev alanımıza giriyor. E, tesisatçılar olarak da bunun daha ne hızlı bir şekilde, daha kaliteli nasıl montaj edilir? Onlara önem veriyoruz. Ve hatta ne bileyim yeni çıkardığımız ürünlerin arkasında çizmeden nasıl monte edebilir? Onun plastik e, koruyucular takıyoruz. Yani e, elimizden gelen desteği biz de vermeye hazırız yani. Çünkü biz birlikteyiz.
Yani mek
Biz olmasak tesisatçılar olmaz, tesisatçılar olmasa biz olmayız.
yani tesisatçılar derken bunu mühendislerimiz de aramıza katalım. Çünkü onlar da mekanik sektöründeler.
Tabii onlar başımızın tacı yani.
Şimdi genç mühendislerimiz var, işte e, getirdim. Faruk Bey şöyle alalım. Sizlere ulaşamamışlar, yaklaşamamışlar. Arada bir sürü engeller olmuş. Ben bir tesisatçı ustası olarak bu engelleri aşmak için bir mücadele veriyorum. Ee, ha, işte bunlardan haberimiz yoktu.
Biz biz telefon uzaklığındayız.
Ee, genç mühendisimiz, mühendis adayımız, o mühendisimiz e, Faruk kardeşimiz, değerli büyüğümüz G L P'nin firmasının sahibi.
Meslektaş arkadaşlarımız yani.
Hem mühendis kendisi, aynı zamanda mühendismiş. Böyle bir, bir daha ne mühendisiyiz, ben koptum oradan sonra.
Ben makine kalıp mühendisliğini bitirdim. T U Berlin'de. T U Münih'te de mikroelektronik haberleşme doktora yaptım. Ee, Sussex Üniversitesi var. E, Brighton, İngiltere. Orada atom fizik, fizik bitirdim. Yani enerjiyi atom fizikten daha eder diye. Ama tabii branşta kalmadık. Musluk batarya üretiyoruz.
Evet sayın mühendislerim, atom fiziği bak kapak olsun.
Niye olmasın yani, yani güzel bir meslek, zevkli bir meslek. Yani e, yenilikle her zaman açık olman lazım. Kontrolü bize diyoruz ama bu kontrolü mekanikte sağlayabilirsin, elektronikte sağlayabilirsin, pompa sistemiyle sağlayabilirsin. E, çünkü artık çağımız elektronik çağ, hızlı bir çağ. E, elektroniği nasıl entegre edebilirsin? Mesela ürünlerimiz var elektronik olarak. Fotosellerde zaten Türkiye'de üç dört firmadan birisindeyiz. E, T S on beş bin doksan bir olan bütün kamu, okullara falan su tasarruflu ürünler yapmamız lazım. Kesinlikle. Çünkü su olmazsa hayat olmaz gelecekte.
Ayarlı ol.
Ee, en az suyla en çok hijyen nasıl sağlanır? Onu uygulamamız lazım.
Seçimiyle.
Ee, onun da olan suyu da tasarruflu kullanmamız lazım. Onun için tasarruflu ürünler üretmemiz lazım. Ee, onun çabasındayız. Ee, her zaman yenilik yapmak zorundayız. Yani takip eden değil de takip edilen firma olmak istiyoruz. Onun için Allah'a çok şükür onu da e, ürünler kalitesiyle, model çeşidiyle takip edilen olmak istiyoruz.
Şimdi biz sizi nasıl takip ederiz biliyor musunuz?
Buyurun.
Mühendis ve ustalarımıza doğru eğitimlerde destek olursanız bizi fabrikanıza çağırın.
Organize, organizasyonu yaparsanız katkı sağlarız.
Ha, bizi fabrikanıza çağırın. Bize ürünlerinizi tanıtmayın. Bize mesleki anlamda bir şeyler verin.
Hay hay her zaman.
Zaten gönüllerde yer edersiniz. Öyle değil mi Faruk Bey?
Hay hay hay. Kesinlikle.
Yani genç mühendislerimiz tecrübeleri yok. Şantiye tecrübeleri yok.
Yani nasıl ürünleri tanımaları lazım, dokunmaları lazım, hissetmeleri lazım. Şimdi bir de şu var.
Her zaman kapımız açık.
Allah razı olsun, sizin gibi büyüklerimizi tanıdık. Bir de şu var. Biz Mekanik Tesisatçılar Dünyası olarak ürün incelemeler yapmaya çalışıyoruz. Mühendislerimiz ve ustalarımızla beraber. Bu şekilde de aramıza bize ürünlerinizi gönderin. Yapılmamış sektörde bunlar.
Biz bir işi yüzde yüz biliyoruz diye bir şey yok yani. Bir de ne, ne ölçüde? Biz de bir kuluz yani. Allah'a çok şükür eksiğimiz var, şeyimiz var. Bir de üretici, bir de yönetici olunca beyinde o kadar e, hızlı dönüyor ki.
Ha. Bir sürü insanla uğraşıyoruz.
O insanla uğraşıyorsun, ne bileyim her şeyle uğraşıyorsun. Eksik gördüğümüz şeyler de var. Sizlerden gelen fikirleri de tabii ki entegre edip biz de kendimizi geliştirmiş oluruz. Yani onun için sizin katkılarınızı da bekliyoruz.
Bunun için destek istiyoruz.
Ee, ne bileyim bir batarya montaj ederken dar alana montaj ettiğinde onun daha na, rahat, hızlı bir şekilde montaj edilir. Belki sizin fikirler bizden daha üstündür. Biz şunu demiyoruz ya, bize her şeyi en iyisini bilen değiliz. Biz öğrenmeye çalışıyoruz ve yaşın öğrenmede sınırı yoktur yani. Ya doksan yaşına girsek, yüz yaşına girsek muhakkak bilmediğim bir şey vardır.
Müşterilerin görmüş olduğu kusurlar da vardır kesinlikle.
Tabii muhakkak o kusurlar bize gelirse biz onu hemen kısa bir süreçte e, daha mantıklı, hızlı bir şekilde e, reaksiyon gösterebiliriz yani.
Onları da ilaveten size yenilik katmış olursunuz siz de.
Onun için sizlerden de destek bekliyoruz.
Yani e, Mekanik Tesisatçılar Dünyası ortamına G L P olarak zaten Nihat Bey aramızda. Sağ olsun. E, siz de katacağız inşallah büyüğümüz, büyük, büyüğümüz olarak.
Ben de aranızda olabilir, bir kardeşiniz olarak. Yok, kardeşinizim ben sizin.
Yani sizin gibi değerlerden bizlerin çoğumuzun haberi yok.
Allah razı olsun. Yani eğer bir e, fikrimle, bilgimle
Yani bir iş adamı olduğunuz için değerli değilsiniz bizim gözümüzde. Şu mühendislik, şu atom fiziğine kadar indiniz ya. Yani biz, bu bir değerdir.
katkıda da bulunabileceğim her konuda her zaman desteğim vardır. Bunu bilin.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Allah yolunuz açık eylesin.
İnşallah yine görüşürüz. Çok sağ olun.
Çok güzel.